Balıkesir, İzmir ve Muğla'nın kıyı ilçelerinde deniz çekildi. Bazı kıyılarda çekilme yirmi ila otuz metreyi buldu. Antik limanlar gün yüzüne çıktı. Tekneler karaya vurdu. Bilim insanları her yıl bu dönemde kuzeyli rüzgarlar ve yüksek basınç nedeniyle benzer deniz çekilmelerinin görüldüğünü söyledi. Endişelenecek bir durum yok dedi.
Su buralara kadar geliyordu. Biraz deniz çekilmiş.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde deniz çekildi, iki bin beş yüz yıllık antik liman yeniden gün yüzüne çıktı.
Aa, şuraya, şu tarafa doğru git bak. Sen rüzgara bin.
Benzer bir görüntü kilometrelerce ötedeki Muğla'nın Datça ilçesinde de oluştu. Burgazören yerinde iki bin yıllık liman kalıntıları deniz çekilince görünür hale geldi.
Burada normalde deniz vardı. Denize girilen yer olduğu gibi deniz ileriye gitmiş. otuz, burası otuz otuz beş metreleri buluyor.
İzmir'in Seferihisar ilçesi kıyılarında da benzer manzara vardı. Balıkçı kayıkları karaya oturdu.
Sığlık diye geldim buradan, deniz çekilmiş, çamura battık.
Balıkçılık yapıyorsunuz burada. Hiç bu kadar çekildiğini görmüş.
İlk defa böyle bir şey gördüm. İlk defa kayıkta oturdu, kalkamıyor yerinden.
İzmir'de hemen her yıl meydana gelen deniz çekilmesi olayı bu yılda gerçekleşti ve Sığacık koyunda deniz onlarca metre geriye çekildi. Uzmanlar bu olayı kentte bir haftadır etkili olan kuzeyli rüzgarlara bağlıyor.
Bütün bunlar her sene olan doğal olaylar. Özellikle Şubat ikinci yarı, Mart'ın ilk yarısı arasında kuzeyli rüzgarlar çok hakimdir. Poyraz bütün suları güneye iktirir. Yani Afrika'nın doğru iktirir bütün bunları. Su orada yükselirken bizim burada iner. İki günden beri Poyraz zaten sert. yetmiş kilometre falan şu anda esiyor Ege'de. Korkacak hiçbir şey yok. Bunlar doğanın içinde olan şeyler.
Profesör Doğan Yaşar, kıyılarda olağanüstü bir durum olarak nitelediği gelgit olayının lodos sırasında da su yükselmesi şeklinde görüldüğünü söyledi.